Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanan Tüketici Fiyat Endeksi Kasım ayı raporuna göre Tüketici Fiyat Endeksi Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta seksen yedi ve bir önceki yılın aynı ayına kıyasla yüzde otuz bir nokta sıfır yedi ile piyasa beklentilerinin altında artış gösterdi. Haftanın üçüncü işlem gününe yataya yakın hafif satıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bir bin on yedi on bir bin iki yüz bir bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığı ve günü yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz değer kaybıyla on bir bin otuz altı puandan tamamladığını gördük. BIST yüz endeksinde gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık yüz seksen altı nokta dört milyar T L oldu. Borsa İstanbul'da sektör endeksler arasında görece dün en fazla değer kazanan yüzde bir nokta otuz yedi ile aracı kurumlar olurken en çok değer kaybeden sektör ise yüzde sekiz nokta sıfır dört ile finansal kiralama factoring oldu. Küresel piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe yatay bir açılışla başlayabileceğini öngörüyoruz. BIST yüz endeksini teknik olarak incelediğimizde fiyatlama davranışlarında geri çekilmelerin ya da realizasyonların devam etmesi durumunda kısa vadede on bin dokuz yüz yetmiş on bin dokuz yüz aralığı destek bölgesi olarak takip edilebilir. Olası fiyatlama davranışlarında toparlanma eğiliminin gündeme gelmesi durumunda ise kısa vadede on bir bin yüz elli on bir bin iki yüz yetmiş aralığı direnç bölgesi olarak izlenebilir. Bugün yurt içerisinde sakin bir veri akışı takip edilecek.